Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karne günümü çekiyoruz. Hadi o zaman gidelim. Gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Biz karne almaya gidiyoruz. Vesila'nın. Koştura koştura gidiyoruz. İnşallah iyidir.
Acılara yürüyor, korkmuyor.
Nereye gidiyoruz?
Arka kapı açılmıyor. No pain, no gain.
Benim.
<laughs> Buradan gidebiliyor mu kendi sınıfına? Ciddi misin sen?
O kadar büyüdü.
Vay. Çok iyi.
O kadar büyüdü artık ablası.
Çok merak ettim sınıf.
Şöyle geçelim, beni takip edin.
Emine de
Fıstık da beni çok seviyor. Karnen düştü.
Anne.
İyi tatiller, görüşürüz.
Güzel mi çıkmış?
Çok güzel çıkmış.
Anne. Anne bir de telefon
Aa, baba Aferin benim kızıma. Benim kızım yapar dedim ben ya.
Anne.
Evet.
O, o zaman ben cep alacağım.
Alacağız tabii, karne hediyesi alacağız.
Anne, karne, karne hediyemiz bu bu.
Evet, ben de alacağım kızıma, bu öğretmenin hediyesi. Çok güzel anneciğim.
Anne.
Ayıcıya düştü. Ayıcıya düştü birinin.
O bizim de.
Ee, Deniz'in
Evet.
Göster. Mis gibi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi maşallah. Aferin sana be. O kimin acaba? Bizimkilerden birinin mi?
Anne Elif İman'ın.
Kendi telefondan çekmeyeceğim mi?
Oradan çeksin, o gruba atar. Sen videoda değil misin?
Evet. Fotoğraf da çekebiliyorum videodayken.
Ahmet Efe sen dur aşkım. Aşkım.
Teşekkürler. Gidebiliriz bence.
Anne,
Ah. Allı güllü. Kantinci abla tanıdı beni. Konuştuk, sohbet ettik, onun yanındaydım.
Arkadaşlar, arkadaşlarınla konuşmayacaksın mı? Birazdan sohbet ederim.
arkadaşlar ilk biz buradaki kantine gidelim. Sonra da
Heyecanlandın mı karneni alınca? Böyle.
evet. Dur babama göstereceğim. Baba.
Çok iyi almışsın birinci dönem. Aferin sana, aferin sana.
Maşallahım var benim kızım.
Güzel kızım esine bu dönemde çok çabaladın. En sonunda başardın. Aferin kızım. Tatilde bol bol okuma yapalım. İyi tatiller. Oh!
Benim kızımın kitapları neredeydi?
Pamuk, pamuk.
Dün aldığımız kitaplar.
Pamuk.
Çanta şeyde, arabada.
Arabada mı?
Arabada pamuk.
Baba, oyuncak alacak.
Bol bol alacağız tabii. Niye almıyoruz?
Baba burada geçerken hem oyuncakçı görüyorum ben.
Aa, alalım alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik, dükkana geldik. Burada ben yemeğimi yemedim. Ama azıcık yedim. Değil mi anne?
Evet.
Yani bir çikolatayı hak ettim.
Ne yapıyorsun?
Ee, arkadaşlar şimdi bir tane çikolata aldım. Ona e, işimiz bitince yiyeceğim.
Hah.
Şimdi ilk şunları çıkartacağız.
Hadi çıkart bakalım. Yardım et. Hadi. Heh. Buraya bırak, buraya koyabilirsin.
Allah.
Bu.
Sen onları alıp anneme
Ha, oraya da koyabilirsin. Buraya da koyabilirsin. <laughs> Tamam, oraya bırak, oraya koyabilirsin. <laughs>
sandalye, sen masa diyorsun.
Ha, tamam, masa, sandalye masası da var ya.
Masa deme, ben deme. Ben deme, masa deme.
Ya Allah Allah.
Tekerleme. Anne.
Sen şimdi buraya parkur kuracaksın mı?
Evet.
Parkur kurup bisiklet mi süreceksin?
Evet. Sen de beni çekeceksin değil mi anne?
Bilmem, işim olursa çekemem.
Anne çekersin.
Hadi hadi.
Anneciğim, hadi bunu ilk çıkartan kazanır. Baş.
Ben daha ben önce çıkartırım. Ben yenerim seni.
Sanki sen beni yenecekmişsin canım.
Ben yenerim.
Yenemezsin.
Görürsün.
Daha.
Hadi ben yardım edeyim de şöyle masasına. Alabilecek misin bunu? Düşme arka, arkada düşme.
Öyle.
Vay be Esila, güçlü kuvvetli kızım benim be.
Allah.
Helal be. <laughs>
O kadar güçlü. Anne hadi yarış.
Benim ben o bitti.
Anne ama içeri yapmayacaktı.
<laughs> Ama dışarı koydum ya, yeter artık o kadar. O da içeride kalsın.
Bunlar da keşke içeride kal.
E içeri hepsi sığmıyor ki. Küçük dükkan. Ayaklarını kıracaksın şimdi onun. Kaldır da koy.
Of.
Hadi başardın. Hadi az kaldı.
Hile.
Aferin sana.
Ana!
Onu onun ayağına takacağım ben.
Takabilecek mi?
Ben takarım.
Dur şunu şuraya. Anneciğim şimdi çikolata yemeği hak ettin mi?
E hadi ye bakalım. Ne, hangi çikolatayı yiyeceksin? Bak almış da oraya koymuş bir de. Bak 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 bak.
Açtım.
Vay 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 vay. Vay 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 vay. İyi ye bakalım. Zararlı ama. Hadi ben de şu tezgahımı yapayım.
Anne. Evet arkadaşlar videomuzdan şimdi e, devam ediyoruz. Şimdi gel.
Ne yapıyorsun şimdi?
Parkur, parkur yapacağım.
Parkur mu yapacaksın?
Hepsini böyle dik yapacağım. Ama yüz liraya alırım.
Ne yaparsın?
Yüz liraya alırım.
Ne yüz lirası alacaksın?
Yüz liraya alacağım.
Neden?
Alırım işte.
Yani sebep?
Sebep kazanmak yani.
Ha. Ama sen bundan nasıl, bunu nasıl yapacaksın ki sen? Çapraz yapsaydın ya.
Yok çapraz böyle.
Aralarından geçemezsin bisiklet ama biraz aralık ver o zaman. Ver ver ver, çek beri. Çek beri. Çek çek çek.
Sen de bana bak.
Ha, çek bunu biraz daha. Tamam. Bunu bunu. Çek azıcık.
Şimdi arkadaşlar.
Çek azıcık bunu. Hah. Tamam.
Ama ilk şunu bir çıkarmam gerek.
Allah.
Düşme sakın. Sakın düşme. Beni korkutma.
Bir Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah. Sonra burada bir yuvarlak mı yapacağım?
Vay be. Değdiğin anda yanarsın.
Gördün mü bak ne yapıyorum? Allah Ekber, Allah Ekber. Anne, biliyor musun? Bir tane çocuk şey, neydi çaldım? Bir tane çocuk şey.
Değdin mi? Değdin. <laughs>
Al.
Değdin, değdin. Ne oldu?
Acıdı.
Niye?
Şuna çarptı.
Ha, tamam, dikkat et anneciğim.
Değdi.
<laughs>
Anne bunu çarpsana, o çekti.
He?
Kam kameramızı çağır. Kameramızı.
Ben çekiyorum ya.
Kameraya.
Çekiyorum ya.
Değdi. Ana süremiyorum. E, şurası sivriymiş. Oraya değdim dedim. Ama çok acımadı.
Ha, iyi.
Bir de şuna etrafında giriyoruz. Arkadaşlar. Anam. Anne. Anne. İnşallah değmez.
Ama bu çok kolay, değmemen lazım.
Ben dedim. Ama gidelim. Anne.
Yani bu kadar kolayda da değdin ya.
Anne şunu alsana kamerama. Kameraman gidemiyorum. Başka. Bir. Arkadaşlar bu arada tırnaklarını oynatın.
Gözüm kapalı şu an. Anne gözüm kapalı yaptım. Değdi mi? Oley be. Değmezse hadi ararım.
Bence bunu biraz zorlaştırmam lazım. Çok basit. Hadi bakalım.
Ana.
Düşeceksin, dikkat et.
Arkadaşlar iyi görüşürüz. Şimdi ne zormuş dördüncü yanım.
Hadi bakalım.
Anne gitsene. Ah, itemiyorum. Anne geri gidiyor. Değmiyor. Arkadaşlar bu bu arada değmeme çalın. Hadi. Değmedim değil mi? Oh be.
Hadi bakalım.
Ya, değmedim, değmedim.
<laughs>
Ya ya. Arkadaşlar bu arada.
Evet.
Anne.
Bu arada derken.
Arkadaşlar burada ben şöyle çıkabiliyorum.
Yavaş bak.
Allah Allah Allah.
Oturarak zor sürüyorsun. Bir de ayağa kalkarak sürmeye çalışıyorsun.
Arkadaşlar şimdi şuradan oraya kadar. Hadi be, hadi be.
Esila. Esila oradan buraya kadar değmeden gel bakalım. Sonra ne yapıyorsun? On, onları niye es geçtin? Öyle bir şey yok. Böyle oyun olmaz.
Nasıl? Nasıl ben?
Ha? E, hepsini döneceğim böyle ya.
Ha? Ha, ben de öyle yaptım ki.
Yapmadın, direkt geldi.
Hmm, anne, gittiysene. Ama zaten
Değdin. O kadar basit bir yerde değdin. Ben kurtardım.
ha?
Ben kurtardım seni.
Allah Allah, Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada Esila bisiklet sürmeyi daha yeni alışıyor ama ona rağmen bence iyi.
Ne söylüyorsun arkadaşlar anneciğim?
Yani bence güzel sürüyor şimdilik.
Lütfen. Ben Ben onu izleyeceğim, sen bir şey söyle.
Ta oradan beri bana laf yetiştirmeye çalışıyor.
Ben seni, ben izleyeceğim. Sen nereyesin? Ne nasıl sen? Anne, ne söyledin?
Ne yapacaksın? Arkadaşlarla benim aramda.
Ben izleyeceğim.
İzle. <laughs>
Korkuyorum. Anne.
Tamam. Şimdi gel benim yanıma Asel.
Ha.
Gel benim yanıma. Arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Videoyu bitirelim artık. Ben seni eve göndereceğim. Ben çalışacağım.
Ama bir, bir, bir tane, bir tane bir şey gösterebilir miyim?
Heh. Ne göstereceğim? Hadi.
<laughs>
Hadi. Ne gösterecek acaba?
Allah Allah.
Ne anladım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şunu size kesip göstereyim. Sonra bitireceğim. Küçücük sandalye. Anne arkadaşlar bu arada bu çıkabiliyor. Masa arkadaş. Allah biraz düşürüyor. Anneciğim bu neydi?
Bamya.
Bamya bu arkadaşlar. Çilek yakın var. Şurada mıstık gibi olduğunu hayal edin.
<laughs>
Allah.
Arkadaşlar abisini karne hediyesi almaya götürdü. Ala ala bunu almış.
Çilek.
Bunları almış.
Üzüm yıkanır mı anneciğim?
Yıkanır tabii ki anneciğim.
Burası da kesilir. Ama kesilmiyor. Arkadaşlar bu arada bunlar birbirine yapışabiliyor.
Sen çok mu istiyordun bu oyuncaktan?
Evet. Ecrin ablamdan istedim almadı. Almadı almadı.
Allah Allah.
Anne bunlar çıkmıyor.
Ne onlar anneciğim çıkmayanlar? Ne çıkmıyor?
Mısır.
Bu bir şeyleri doğramak için bir tahta, tamam mı? Hani evde biz ben de kullanıyorum ya sebzeleri doğramak için falan.
Anne hayır. Mantar. Mantar. Bunun adı neydi?
Patlıcan, domates,
Patlıcan. Domates.
kavun, karpuz.
Karpuz. Bunlar çıkmıyor. Çık artık.
Ha, onlar çıkmaz.
Niye?
Arkadaşlar videomuzu buralara kadar izlediyseniz bir beğeni, bir yorum atmayı
Anne. Unutmayın.
unutmayın. Yorum atamazsınız gerçi Esila'nın sayfası olduğu için, küçük olduğu için.
Arkadaşlar. Evet şimdi bunları
Ama abone olursanız, yorum, beğeni yaparsanız çok seviniriz.
Arkadaşlar şimdi bunu keseceğiz. Ha bak gözlerim kapalı kesiyor.
<laughs>
Ay gözlerim kapalı. Bir, iki, üç.
Bizim de bugünümüz böyle geçti işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi şimdi bir
Allah'ın izniyle çocuklarımız karnelerini aldı. Büyük kızım tak takdir aldı.
şimdi bir
Ortanca kızım teşekkür onur belgesi aldı.
ham.
Bu bebeğim de pek iyi aldı geldi. Bugün bizden mutlusu yok Allah'ın izniyle çok şükür. İnşallah sizlerin de çocukları güzel haberlerle gelmişlerdir. Güzel karnelerle gelmişlerdir sizlere.
Al, al bunu elimle gir. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen abone olmayı, abone olmayı, like tuşuna basmayı, şuradan zile basarsanız mutlu oluruz. Aşağıya benim ismini tıklayın. Lütfen. Sayfamız küçük olduğu için yorum atamıyorsunuz değil mi? Çünkü neden? An anne bir de kendini çek, merak etmişlerdir seni.
<laughs> Nasıl çekeceğiz? <laughs> Bir saniye.
Ben sana kamerayı dön.
Nasıl yapacağız? <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonun, sonuna geldik değil mi anneciğim?
Evet. Ama yarınki videomuz, evcilik videomuz hem de bunlarla çekeceğiz.
İnşallah bakalım yarın hangi video ile karşınıza geleceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
An
Hayırlı akşamlar. Görüşürüz arkadaşlar.
ha.